Pininfarina Senso Hibrit saatin resmi kutu açılışına hoş geldiniz. Şimdi dış kılıfı kaydırarak özenle tasarlanmış sunum kutusunu ortaya çıkarın. Kutuyu açarak Senso Hibrit saati yastıklı bir platform üzerinde zarif bir şekilde sergilenmiş olarak ortaya çıkarın. Senso Hibrit saati dikkatlice yastığından kaldırın ve elinizdeki ağırlığını ve hissini takdir etmek için bir an durun. Şimdi kutunun içindeki diğer içerikleri keşfedelim. Saatin yanındaki kabartmalı yıldırım simgesine sahip kapağı kaldırın. Altında şarj cihazı ve şarj kablosunun bulunduğu bir bölme bulacaksınız. Lütfen uyumluluk ve optimum şarj performansı için verilen şarj kablosunu kullanmanın önemli olduğunu unutmayın. Şimdi kullanım kılavuzunu çıkarın. Kılavuzda belirtilen saat özellikleri ve işlevleriyle ilgili bilgi edinmek için biraz zaman ayırmanızı şiddetle tavsiye ederiz. Son olarak Senso hibrit saatinizi her zaman ilk günkü gibi korumanız için yüksek kaliteli bir mikrofiber bez ekledik. Bu bezi saat kadranını ve kasasını nazikçe temizlemek için kullanarak saatinizin kutudan çıkardığınız günkü kadar göz alıcı kalmasını sağlayabilirsiniz. Yeni Pininfarina Senso hibrit saatinizi keyifle kullanmanızı dileriz.